Sizi ezik bir insan olarak gösterebilecek üç davranış. bir. Kendi kararlarınızı kendinizin verememesi. Yani sürekli bir başkasının fikrine ihtiyaç duymanız. Bu istişare etmek demek değildir. Sizin aslında kendi kararlarınızın doğru olmadığı düşüncesine sahip olmanızdır. iki. Diğer insanlarla kurmuş olduğunuz iletişimde fedakarlığı iletişimin temeli haline getirmek. Yani sürekli evet demek, asla hayır diyememek. Bu yardımseverlik değildir. Tam tersine sizin o insanlarla kurmuş olduğunuz ilişkide kendinizi daha aşağıda görmenizdir. üç. Haksızlığa maruz kaldığınızda kendi hakkınızı koruyamamanız, yani sessiz kalmanız. Bu da aslında olgunluk değildir. Tam tersine sizin kendinizi savunacak gücünüzün olmaması demektir. Unutmayın, aslında bir insanın ezik davranışlar ortaya koyması onun kişiliği değildir, davranışlar bütünüdür ve toksik ilişkiye maruz kalmanıza sebep olur.